Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl aktif takipçi kasarsınız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve sizlere birkaç duyurum olacak videoya geçmeden önce. Benim kemik kitlem bu duyuruları kesinlikle dinlesinler. Çünkü 3 haftadır video gelmiyor arkadaşlar. Bunu da sizlere söylüyorum, söyleyeceğim ve açıklayacağım neden gelmediği hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar 3 haftadır video gelmemesinin nedeni, en büyük nedeni işe başlamış olmam. İşe başladım ve işte sizlere yeterince zaman ayıramıyorum. Normalde okulda olduğum zamanlarda sizlere yeterince video çekip atabiliyordum ama şu anda işe başladım ve işe başladığım için pazar günleri tatilim oluyor ve arada sırada da hafta içlerinde tatil yapıyorum. Mesela bugün tatil yaptım arkadaşlar ve sizlere video çekiyorum. Şimdi bugün sizlere arkadaşlar ve bir şey daha söyleyeceğim. Hatta iki şey olsun. Arkadaşlar videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isimlerinizi bırakın. Sizlere takipçi atacağım. Ve bu video 10 dakikanın üzerinde olacak. Çünkü sizlere özel taktikler vereceğim. Ve mesela YouTube'ya giriyorum. Takipçi, aktif takipçi kasma yazıyorum arkadaşlar. Benim gibi bir kanal bulamıyorum arkadaşlar. Yani ciddi anlamda benim gibi bir kanal yok. Çünkü İnsanlar clickbait yapıyor. Yani aktif takipçi yazıyorlar ama videonun içine bir giriyorsun. Videonun içinde adam sana uygulama tanıtıyor. Uygulamanın içinden sana bot takipçi gönderiyor. Yani aktif takipçi bu değil dostum. Sen girersin, senin gibi insanları takip edersin. Onlar da seni geri takip yapar. Bu aktif takipçi kasma olur. Veya birisi senin reklamını yapar. Oradan aktif takipçiler gelir senin benim gibi. Yani bu şekilde aktif takipçi kasarsın. Veyahut girip uygulamadan kendine bot takipçi atarak aktif takipçi kasamazsın. Bu aktif takipçi kasma yerine geçmez. Şimdi videomuza devam edelim ve açıklama kısmında 3 adet site var. O sitelerden kendinize takipçi atabilirsiniz. Ve bakın bu benim orijinal Instagram hesabım. Buradan gelip fotoğrafıma güzel yorumlar yapıp GT kasabilirsiniz. Bakın bundan öncekinde 800 tane yorum var. 800 tane yorumda da GT kazanlar oldu. Bu fotoğrafıma da gelin GT kasabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere en önemli duyuruma geldik. Bakın arkadaşlar, bu benim sizlere takipçi sattığım hesabım. Biliyorsunuz ki 3 hafta önce video atmıştım ve 3 haftalık süre içerisinde hesabımı bir arkadaşım kapatmış. Neden kapattığı hakkında hiçbir bilgim yok. Yani anlamadım. Her neyse, şu anda bakın benim şu anda kullanmış olduğum hesabımdasınız. 500 takipçisi var. Takipçi düşebilir. Birazcık bot atmıştım kendime. Kalitesiz olanlardan attım. 1000 taneydi ama anlamadım. 500 tane kalmış yani. Her neyse. Ve arkadaşlar bakın Evet arkadaşlar, kısa bir baskından sonra devam edebiliriz. Evet, nerede kalmıştık? Bakın bu hesaptan sizlere aktif takipçi olsun, bot takipçi olsun ve Türk takipçi olsun sizlere takipçi satıyorum arkadaşlar. Bakın zaten telefon numaram da burada. Eğer takipçi satın almak isteyen abilerim, ablalarım ve kardeşlerim olursa bana yazsınlar. Her türlü indirim de yaparım. Yani yeter ki siz benden takipçi satın almak isteyin arkadaşlar. Zaten korona döneminde video da atamadım. İndirim yaparım yani. O yönden sıkıntı olmaz. Şimdi birkaç bir şey daha söyleyeyim. Beğeni, YouTube, Instagram, TikTok her türlü serviste var arkadaşlar. Yani her türlü sorunuzu bana sorabilirsiniz. Takipçiyi satın almak istiyorsanız da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Yapmamız gerekenleri söyleyeyim. Hesabımız herkese açık olmasına gerek yok yani. Her türlü gizli olsa da takipçi kasabilirsiniz. Sorun olmaz o yönden. Ve bu videoda sizlere takip nasıl hani ban yemeden insanları fazla takip edersiniz onlardan da bahsedeceğim. Ve takiplerden çıkışta da nasıl ban yemezsiniz onlardan bahsedeceğim. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Zaten yarısını videonun şeyle geçirdik. Şöyle hemen şuraya Semih Varol yazalım. Arkadaşlar bakın, Semih Varol'un takipçileri genellikle GTC oluyor. Yani attığı bir fotoğrafta veya videoda yorumlar kısmına en üstlerde GT, işte geri takip yapan var mı ve benzeri şeyler oluyor. Bakın zaten görüyorsunuz, hani benim bir şey söylememe gerek yok. Şöyle GT işte son yazanları falan arkadaşlar bir takip edelim ilk önce şöyle bir. Atıyorum bayağı bir hepsini beğendik arkadaşlar. Beğendikten sonra bu GT sonu beğenenlere tıklıyoruz ve hepsini teker teker takip ediyoruz arkadaşlar. Arada sırada telefonum donuyor. Bunun farkındayım. Zaten yeni bir telefon alacağım yakında arkadaşlar. Sizlere daha kaliteli videolar çıkacak yani, bunu söyleyeyim. Ve açıklama kısmında 3 tane açıklama kısmında 3 site var. O sitelere de gidersiniz. Oradan da kendinize aktif olmasa da takipçi atarsınız yani. Bakın mesela bir arkadaşımız Sertaç, neyse okuyamadım. Sertaç isminde. Bakın 51 tane beğenen var. Hepsini teker teker takip edelim arkadaşlar. Ve şimdi açıklama kısmında ikinci kanalımın linki de var arkadaşlar. İkinci kanalıma da abone olun. Oradaki ilk video sanırım bir takipçi çekilişi videosu olabilir yani. 5000 ile 10.000 arasında bir takip çekilişi yapacağım. Her neyse buradan da takip ettik. İşte GT falan yazanları da şey yaptık arkadaşlar. Yorumlarını beğendik. Beğenenleri de takip ettik. Şimdi ikinci taktiğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, geri takibe geliyoruz. Etiketlere geliyoruz. Şöyle geri takip vara tıklayalım. Ve şimdi sizlere önemli bir yeri göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şu anda çizdiğim yere geliyoruz. En yeniye tıklıyoruz yani. Çizdiğim yerde en yeni yazıyor zaten. Ve arkadaşlar bakın burada takip et, beğen, kaydet var ve tamı tamına 30 saniye önce paylaşılmış. Yani 30 saniye önce bu gönderiyi 30 saniye içerisinde bu gönderiyi 30 kişi beğenmiş arkadaşlar. Yani hepsi aktif takipçiler. Şöyle hemen beğenelim arkadaşlar. Biz de beğenelim. Beğenelim. Sizlere şeyi anlatıyorum şu anda. Sayfayı yenileyelim. Arada sırada yeni gönderiler gelsin. Bakın bu tarzda takip et, beğen, takipte kal, işte beğen 200 kazan falan filan yazan arkadaşlara geliyoruz. Şöyle şuraya bir GT'mizi de yazalım. Birazcık daha takip edelim. Birkaç takipçi gelsin ki sizler de görmüş olun. Bakalım bizi geri takip yapan arkadaşlar olmuş mu birkaç tane. Ve görmüş olduğunuz gibi kaç tane? 1, 2, 3, 3 tane 3 arkadaşımız bizi takip etmiş ve bir arkadaşımız da bizim fotoğrafımızı beğenmiş. Biz de hemen geri olarak onun fotoğrafını beğeniyoruz. Hani güzel ve temiz yapın arkadaşlar. Bakın bir arkadaşımız daha geldi. Hani ben eskiden ciddi anlamda mizah sayfamda bu taktikleri uyguluyordum. Cidden bana geri dönüşler çok hızlı oluyordu yani. 7000'e kadar götürdüm. 7000'den sonra hesabım ihlalden dolayı kapandı. Yani herhangi bir şekilde bu taktikleri uygularsanız veya benden takipçi satın alırsanız hesabınızda kapanma gibi ve benzeri bir şeyler olmuyor. Ve arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ve yorumlar kısmına buraya kadar izledim yazabilirler mi? Buraya kadar izledim yazın ve Instagram kullanıcı isminizi bırakın. Buraya kadar izleyenlere ayrı bir şekilde takipçi göndereceğim yani. Çünkü videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlar cidden beni seven insanlar oluyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan da takip edin. Akşamları genelde canlı yayın açıyorum ve canlı yayında sizlere takipçi gönderiyorum. Şöyle beğeniyoruz arkadaşlar. Yani olay budur. Hani sizlere söylemek istediğim hızlı takipçi kasma, aktif takipçi kasma olayı bu. Bakın bir kişi daha geldi. Şöyle şimdi farklı bir şeye geçelim. Bakın 42 saniye önce daha hızlı kasmak isteyen arkadaşlar için şöyle takip edelim, beğenmeyelim, yanlış dedim, yanlış söyledim. Şimdi nasıl ban yemeden takip ederiz? Arkadaşlar bunun bir standardı vardır. Yarım saat içerisinde 30 veya 40 kişi takip edersin. 2 saatte, 3 saatte bir de hani en fazla 70-80 kişiyi de takipten çıkartırsın. Bu şekilde ban yemezsin dostum. Hani bunu ben denedim eskiden. Şöyle yenileyelim yeniden.
Sayfamızı yenileyelim. Yani sürekli sürekli böyle geri takip yap, işte takipçi beğen falan, beğen takipçi kazan yazan arkadaşları beğenelim. Yorum yapalım, GT falan yazalım yani şöyle mesela. 39 kişi beğenmiş. Bakın 2 saniye önce şöyle GT yazanlar oluyor yani. Bütün yorumları da beğenebilirsiniz. Size hemen geri dönerler. İşte zaten onlara bildirim gittiği için şu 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 kişi sizin işte yorumunuzu beğendi yazanlar yazıyor böyle bildirim olarak. Yenileyelim. Bakın kaç kişi daha geldi? 3 kişi. 4 kişi daha geldi ve bir arkadaşımız daha bizim duvarımızı fulllemiş oldu. Yani hızlı bir şekilde geliyorlar arkadaşlar yani. Bir kere daha yenileyelim. Hemen şöyle GT yazanları hızlı bir şekilde beğenelim arkadaşlar. Yani bu şekilde takipçi kasacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi de ban yemeyin, dikkatli olun. Her neyse arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.